Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün bulgurlu patates köftesi yapacağız. 1,5 kilo patatesi haşlıyorum. Yeşillikleri doğruyorum. Bir demet maydanoz, bir demet yeşil soğan. Bir büyük soğanı doğrayıp zeytinyağında kavuruyorum. İçine domates ve biber salçası koyuyorum. Tuzunu koyuyorum. Kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı isot koydum. Kırmızı biber koydum. Kimyon koydum. 2 tatlı kaşığı kadar. Karabiber koydum. Bir çay kaşığı da yeni bahar koydum. Şimdi hepsini güzelce yoğuracağım. Burada da patatesi rendeledim. Şişen bulgurlarıma biraz su koyuyorum ve yoğurmaya başlıyorum.
Hazırladığımız köfteler sıkım yapılır ve servis yapılır. Yanında marul, turşu, turp, nasıl isterseniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.